Ne yapıyorsun bebeğim? Şeker mi alıyorsun? Bu şekerler çok zararlı bebeğim ya. Evet canım. Kırılmış o. Kırılmış o bebeğim. Evet. Kırılmış. Bakayım ne aldın? Göster. Göster bebeğim. Venüs. Göster. Venüs bak. Venüs bak kızım. Bak Venüs. Venüs bak.
iki yüz yirmi.
Venüs bak. Bak.
Burada şey ekmeği, buğday ekmeği var.
Neymiş ya?
Buğday ekmeği de var orada.
Sepetmiş.
Çeşitli orada.
Fincanlar. Ne dedin Neco?
Buğday ekmeği var orada böyle kesip kesip veriyorlar.
Öyle mi?
Hmm. Tümünü al.
Bakalım. Tamam kızım hadi. Venüs. Hadi bebeğim. Hadi kızım yürü. Nece benim sepet nerede? Buradaymış. Gel onları buraya al Nece.
Benim hepsini mi çıkarttın?
Nece.
Çık. Çık hadi.
Şuraya bırakıyorlar Nece şuraya.
Tamam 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 tamam.
Nece.
Hepsini mi alacağım? Hepsini mi alacağım?
Hayır hayır almayacak hepsini. Bak hayır diyor. O sepeti buraya aktar Nece. Nece böyledir işte. Dağıttığı yeri hemen toplar.
Ya bebeğim tamam hadi başka bir şeyle, başka bir şeyle oyna, başka bir şeyle oyna hadi.
Nece o sepeti buraya aktar.
Hadi başka bir şeyle oyna. Bebeğim hadi. Tamam. Tamam hadi başka bir şeyle oyna.
<laughs> Hayır kızım hayır.
Başka bir şeyle ilgilen hadi.
Bu tarafa hadi. Gel. Gel. Hadi bebeğim. Hayır kızım gel. Hayır inatlaşma. Gel. Bak Nece şu şeyde indirime girer.
Yani çilekli yer, limonlu ver, çilekli yer. İndirime. İndirime girer.
Hı hı hı.
Hadi kızım, tamam mı? Alışverişin bitti mi? Hadi bebeğim. O şekerlerin tarihi geçmiş. Onu bıraksın Neco. Evet arkadaşlar, biraz da kendimiz gezelim bakalım ne var ne yok.
Sen ilk gün kaçmazsan adam. İlk gün kaçmazsan adam. Sonradan Necat da arkadaşım arkadaşım falan filan dedi. İyi bir yanıma geldi.
Şu kavunun büyüklüğüne bakar mısınız ya? Ayşe fasulye mi? Hayır. Neyse arkadaşlar, şimdilik kapatıyorum. Bizi izlediğiniz için, abone olduğunuz için, bildirimleri de açtığınız için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Şuradan ekmek alayım gelmişken bir de.